Sizi küçük bir yürüyüşe çıkarmak istiyorum. Bir sayısından evrenin ucuna. Bir sayısını düşünün. Bir nefes, bir kalp atışı. Gecenin sessiz denizinde asılı duran bir gezegen. Sayılar basit başlar ama onlar kalıpları fark etmek için bir dildir. İki göz, üç boyut, dört mevsim ve sonra dışarıya doğru patlarlar. Asal sayılar. Sonsuzluk. Olasılıklar neyin olası neyin nadir olduğunu fısıldar. Her denklem yazdığımda evrene bir soru soruyorum. Gezegenler neden elips çizer? Çünkü yerçekimi bir kurala uyar. Bir kar tanesi neden kendini tekrar eder? Çünkü simetri sorunları zarafetle çözer. Matematik sadece cevaplarla ilgili değildir. Gerçekliği anlamlandıran sorularla ilgilidir. Pi gibi soyut bir şeyin nasıl her yerde olduğunu, çemberlerde, dalgalarda, ayın yörüngelerinde ya da n'in nasıl gizlendiğini büyümede, çürümekte, istatistiklerin eğrisinde, yapraklardaki desenler, galaksilerdeki spiraller, bir kalp atışının ritmi, hepsi aynı sessiz matematikle mırıldanır. Benimle birlikte sürüklenin. Evren çoğunlukla boş ama yapı dolu, galaksi ağları, karanlık madde iskeleti, zamanla kırmızıya doğru uzayan ışık. Onu ışık yıllarında ölçeriz, parseklerde, kozmik arka plan yankılarında sonsuz bir tuval üzerine işlenmiş kadim sayılar. Ve nedense kafamızda icat ettiğimiz matematik, teleskopların karanlıkta bulduklarını tahmin ediyor. Ama daha yumuşak bir yanı da var. Bir banka hesabını kontrol etmek için kullandığımız sayılar. Yıldızların doğumunu anlatan sayılar, onlar kuzenler. Bir tarifi dengeleyen aynı mantık. Aynı zamanda bir roketi de dengeler. Belirsizlik bile Heisenberg'in sessiz uyarısı yazabileceğiniz bir sayıya sahiptir. Matematiğin gizemi çaldığını düşünmüyorum. Bence onu keskinleştiriyor. Bir denklemi anladığımda kozmosa daha yakın hissederim. Sanki evrenin günlüğünden bir satır okuyormuşum gibi. Ve her keşif bir davettir. Hangi deseni kaçırdık, hangi simetriyi gözden kaçırdık? İşte benim meydan okumam. Bir dahaki sefere bir gölge gördüğünüzde, bir dalgalanma, bir spiral kabuk, orada hangi sayılar gizleniyor? Merakınız teleskopunuz olsun. Deseni kırılana kadar takip edin ve kırıldığında yeni sorular orada başlar. SayıdanKozmosa yol gerçek ve yürümek size ait. Bir adımla başlayın. Sonra bir başkası. Sonra yukarı bakın.